Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, ehli sünnetin en büyük acılarından birisi mutlu bir evlilik yapamama sıkıntısı. Genelde tabii hocalarının, şeyhlerinin gösterdiğiyle evlenen, sana bunu uygun gördük deyince alıp gidenler, arkasından da menkıbeleri, rivayetleri yapıştırıyorlar. Çok ilginç bir şey. Şimdi Kur'an'da boşanma ile ilgili sure var. Talak suresi. Yani en ince ayrıntısına kadar boşanmanın nasıl olacağını Allah aynı izdivaç gibi, evlilik gibi anlatıyor. Buna rağmen Allah'tan daha fazla şeriatçı ehli sünnet, ki ehli sünnet Allah'tan daha fazla şeriatçıdır. Allah'tan daha fazla İslam'a çağırır. Ehli sünnet Allah'ı sollar geçer. Yani basit bir iki örnek vereyim. Ne demek istediğimi anlayın. Allah Ramazan'da oruç der. Bizimkiler yetmez. Pazartesi, perşembe, 3 ayların girişi, 3 ayların ortası, 3 ayların sonu. Böyle bulurlar yani. Bulurlar. Mesela namaz diyelim. Allah namazı söyler. 5 vakiti de Taha 130'da anlatır. Beğenmeyenler beğenmeyebilir. Bizim ehli sünnet Allah'ı sollar. Kuşluk, ebabil, teheccüd bulurlar yani. Bulurlar. Allah'ı sollarlar. Ayetin dediği gibi Allah diyor ya, siz Allah'a dinini mi öğretiyorsunuz diye. Ehli sünnet Allah'a din öğreten kafanın adıdır. Her konuda böyledir. Kur'an bir şeyi anlatır, ehli sünnet onu köpürtür, coşturur, arttırır. Durduramazsınız ehli sünnet. Bu Kur'an'a uydu mu uymadı mı? Ne zararı var canım? Aynen böyle diyor mesela. Ne zararı var? Ya kardeşim, Allah'ın bir esmasını 5000 kere, 10.000 kere niye söylüyorsun? Ne zararı var? Söyleyen mallaşıyor. Aynı kelimeyi 2000 defa söylediği zaman adam da şartel atıyor, beyin yanıyor. Çalışmaya vakit kalmıyor, işe güce vakit kalmıyor ya da uykusuz kalıyor. Ne zararı var canım? Daha halen inat ediyorlar. İşte kafasını sallayanları görüyoruz. Adam 5-10 sene kafasını sallıyor zikirlerde. Sonra normal hayata geçince adam duramıyor. Dükkanda böyle.
Duramıyor ki artık gitmiş, DNA'yı bozmuş. Şimdi aynı buna benzer sayısız örnek verebilirim. Kızabilirler, küsebilirler ama hakikat ortada. İsterseniz buyurun beraber seyredin. Tarikatlara, cemaatlere çocuklarını kaptıran ailelerin bir geçim durumlarına bakın. Para kazanabiliyorlar mı? Şöyle bir bakın. Bir evde kadınların çarşaflı, erkeklerin de cübbeli ve sarıklı olduğunu düşünün. Bu cübbeli ve sarıklı çocuklarımızın, gençlerimizin Sübyan Mektebi'nden 20 yaşına kadar dini eğitim aldığını düşünün. Zaten üniversiteye oraya buraya gidemiyorlar zaten. Şimdi bu çocuk parayı nasıl kazanacak? Mesleği nasıl edinecek? Nasıl yapacak? Seçenekleri söylüyorum. Medreseyi bırakacak, bir sanat öğrenecek. Medreseyle beraber sanat öğrenemez. Zaten 1-2 sene hafızlığa veriyorlar. Ya da ailelerinde, sülalelerinde medreseye bulaşmamış birilerinin yanında çalışacaklar. Üzücü ama gerçek bu. Hakikat bu. Cübbeli Ahmet ya da etrafındaki insanlara bu soru sorulduğu zaman savunanların verdiği cevap ne biliyor musun? O babadan zengin. İnşaat malzemeleri satıyorlar. Babadan zengin. Demek ki baba medrese eğitimi almadı, öyle mi? Babadan zengin size dininizi öğretiyor. Size nasıl cennete gideceğinizi öğretiyor. Kendi mesleği yok. Babadan zengin. Çok ilginç değil mi dostlar? Peki kendisinin bir şeyi üreterek, bir şeyi yaparak, çalışarak hayatını devam etme ihtimali var mı? Yok. Allah diye okumuş, Allah diye yazmış, sonra Allah diye satıyor. Kitap yapıp satıyor. Şifalı bitkiler kitabı, şifalı dualar kitabı, şifalı esmalar kitabı, hep şifalı. Niye? Herkesi hasta ediyorlar. Adamlar cemaatini hasta ettikleri için şifa kitapları satıyorlar. Gayet mantıklı. Hasta ettiğin adama şifa kitabı satarsın zaten. Öyle ya. Mesela yazılım kitabı yazacak hali yok değil mi? Bilgisayar yazılımı üzerine bir kitap yazabilir mi? Yok. Ama tıp üzerine yazıyorlar.
Nasıl? Şu duayı pipine okuyacaksın. Şu duayı kuşuna okuyacaksın. Şu duayı gözüne okuyacaksın. Bir de şey var. En çok benim hoşuma giden videosunu yapmıştım. Çörek otu. Çörek otu diye bir ot var bunların dini eserlerinin arasında. Çörek otu mucizesi. Şimdi düşünün dostlar, bir çörek otunu düşünün. Hem göze hem basura iyi geliyor. Yani böyle bir ot düşünün. Yani. Bunları da yine botanik bilimden değil, yine dualardan çıkartıyorlar tabii. Neyse, konuyu fazla dallandırıp budaklandırmayalım. Nereden nereye geldik? Şimdi şu bizim şey var ya, bir tane neydi bu adamın adı ya? Uzun zamandır video yapmıyorum dostlar buna. Bu Nurcu var ya, şu. Adını unuttum ya. Arayı fazla açmışız demek ki. Neyse. Dantel takkeli değil. Nurculardan, hadis ve sünnet hocalarından sakal yok. Sünnet-i seniyeye uygun bir görünüş yok. Şöyle yan yana koyalım. Ben ondan daha fazla ehli sünnet görünüyorum. Neyse, önemli değil. Şimdi buyurun adamın boşanmayla ilgili dine zam yapan, Allah'tan daha fazla şeriatçı olan hocasını dinleyelim. Bakın adamdaki takvaya, adamdaki merhamete, adamdaki duygulara bakın. Hakikaten ben böyle bir erkek tanımadım. Belki de gerçekten vardır. Dinleyelim.
Yapmış. Biraz da zor bir evlilik. Duyulmuş da Medine'de. Demişler ki arkadaşları, ya boşa gitsin bu kadını, sana dünyayı zindan etmiş.
Bakın dostlar, boşa gitsin bu kadını, sana dünyayı zindan etmiş dedikleri huzursuz bir evlilik var. Ama karı koca ikisi de sahabe. Resul'ün arkadaşları, Resul'ü gören insanlar bunlar. Şimdi sahabeleri düşünün. Sahabeler gidip başka bir sahabe diyorlar ki o kadını boşa diyorlar. Sana çok zulmediyor, boşa diyorlar. Nasıl sahabeyse bunlar böyle bir tavsiyede bulunuyorlar. Belki de haklıdırlar. Sonra ne oluyor?
Demiş ki ya boşayacağım boşamasını ama ben tanıdım bu kadını. Boşarsam gider başka birinin başına bela olur. En azından ben katlanayım da başkası bundan zarar görmesin diyor.
Mantığı görüyor musunuz? Ne kadar fedakar. Adam demiş ki ya ben bunu boşarım ama gider başkasının başına bela olur. Neden? Başkası soruşturamıyor mu? Sormadan mı alıyor? Ya da alacağı kişiyi sen uyaramıyor musun? Beyin yakan sorular.
Adam kendisini feda ediyor. Kadın gidip başkasıyla evlenip o adamın da canını yakmasın diye. Kadının kötü olduğuna bu kadar emin. Ve bu kadın da sahabe. Kadın da Müslüman. Bu kadar emin. Hayret ya. Hakikaten hayret. Adam şimdi 10 tane mikrofon önüne almış, cemaate bunu anlatıyor. Adamın boşanma ayetine kafa tutuşunu görün. Boşanmadığın bütün gerekçeleri var. Adam diyor ki ben boşarsam diyor başkasının hayatını karartır. Ben bunu boşamayayım diyor. Vay be. Görüyor musunuz sahabedeki kaliteyi?
Ve dayanıyor, katlanıyor. Bu da bir ufuktur.
Bu da bir ufuktur diyor ya. Size ufuk gösteriyor.
Bir müddet geçiyor, o hanım sahabi ki o da başımızın tacıdır
<laughs> Hanım sahibi o da başımızın tacıdır diyor. Ya sen başının tacı yapıyorsun. Adamın arkadaşları boşa diyor. Neyse.
vefat ediyor.
Vefat.
Vefat edince gidiyor o erkek sahabi, eşi yani, kabrinin başında duruyor. 3 kez boş ol, boş ol, boş ol diyor. Diyorlar
<laughs> Üç kere boş ol demekle insan boşanamaz. Üç iddet dönemini beklemesi gerekir. Ama bunlar da ölüyle diri arasında fark olmadığı için. Biliyorsunuz yani bunlar diriye de yürürler, ölüye de yürürler. Onun için kendi inanışlarında bunlar var zaten. Ehl-i sünnet fıkhında koca ölmüş eşiyle ilişkiye girebilir gibi rezalet bir mesele var. Merak eden okuyabilir. Bazı müçtehit alimler diye başlıyorlar. Çünkü bu adamların ruh halini anlamak mümkün değil. Ne yapmak istediğini anlamak mümkün değil. Konuyla ilgilenen böyle kafası bu kadar uçuk olanlar varsa ilgilenebilir. Ben onun videosunu daha önce yapmıştım. Şimdi gidiyor, ölüyü boşuyor mezarda.
ki ya sen ne yapıyorsun? Zaten öldü gitti, boşanma gerçekleşti. Böyle diyeyim ki cennette gelip başıma bela olmasın diyor.
Millet de gülüyor. Dostlar, cennette yanınızdaki insan akrabalıkla ilgili olmayacak. Seviyeyle ilgili olacak. Bunu nacizane anlatmaya çalışayım. Cennetin katları var. Peki katlar arasındaki fark nedir sizce? Şöyle izah etmeye çalışayım. Bir yerin meyvesi ötekinden daha fazla olamaz. Meyve çeşidi eksik olan yere cennet denmez. Ya da arazisi küçük. Sizin kabul ettiğiniz örneklerden gideyim. O zaman fark nedir?
Dostlar, cennetin farkı arkadaşının farkıdır. Ve bu mükemmel bir nimettir. İnsanlar kendi seviyesindeki insanlar ile daha mutlu olur. Eğer aranızda seviye farkı varsa zaten oradan yeteri kadar doyum alınmaz. Seviye aynı olmalı. Düşünün, 7 yıldızlı bir otel, otel aynı otel. Ama sen o otele kimlerle katılıyorsun? Şimdi mesela normal sıradan benim gibi bir esnaf vatandaşı otele götürüp koyuyorsun ama diğer bütün misafirler doçent, profesör. O esnaf orada mutlu olamaz ki. Esnaf esnaflarla mutlu olur. Onun için cennetteki arkadaşınız akrabalıkla değil, seviyenizle, kalitenizle ilgili olmalıdır. Yoksa o tayinlerde var ya, eşten dolayı tayin, eşinden dolayı tayin. Cennette eşten dolayı tayin zor görülüyor. Çünkü mahkeme var. Mahkemede yaptıklarınızla cennete gideceksiniz. Kocanızla, karınızla değil. Şimdi bunu anlamışsınızdır inşallah. Devam edelim.
Ne kadar yakmışsa canını böyle bir şey söylüyor. Sahabeden biri bir evlilik yapmış. Biraz da zor bir evlilik. Duyulmuş da Medine'de. Demişler ki arkadaşları, ya boşa gitsin bu kadını, sana dünyayı zindan etmiş. Demiş ki ya boşayacağım boşamasını ama ben tanıdım bu kadını. Boşarsam gider başka birinin başına bela olur. En azından ben katlanayım da başkası bundan zarar görmesin diyor. Ve dayanıyor, katlanıyor. Bu da bir ufuktur. Bir müddet geçiyor, o hanım sahabi ki o da başımızın tacıdır, vefat ediyor. Vefat edince gidiyor o erkek sahabi, eşi yani, kabrinin başında duruyor. 3 kez boş ol, boş ol, boş ol diyor. Diyorlar ki ya sen ne yapıyorsun? Zaten öldü gitti, boşanma gerçekleşti. Böyle diyeyim ki cennette gelip başıma bela olmasın diyor. Ne kadar yakmışsa canını böyle bir şey söylüyor.
Evet dostlar, bir kere de baştan sona kesmeden dinleteyim dedim. Siz adamın ne demek istediğini anlayın diye. Üzücü olan böyle asparagas haberleri, hiçbir yerde kaydı kuydu olmayan, olsa bile bizim için ayet olmayan, sorguya çekileceğimiz Kur'an'ın bir sayfası olmayan, böyle Kur'an'a meydan okuyan, uyduruk uyduruk hikayelere cemaatin prim vermesi, mutlu olması, gülmesi, onaylaması ne kadar üzücü. İnsanlar nasıl seviyorlar hikayeyi, değil mi? Ne kadar ilginç. Bu adamlar sabaha kadar konuşsalar ağızlarından ayet çıkmaz, rivayet çıkar. Tabi seyredenler de kararını verirler. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.